Ozan hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Türkiye'ye de hoş geldin ayrıca.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Kariyer yolculuğunu ve burada neler yaptığını kısaca özetleyebilir misin?
Tabii ki. 8,5 senedir DoktorTakvimi DocPlanner ailesindeyim. Aslında Erasmus ile, öğrenci değişim programı ile Polonya'ya gitmiştim ve o süreçle beraber yeni bir kariyere başlamam gerektiğini düşündüm ve o zaman DocPlanner ailesiyle tanıştım. Moderatör olarak başladım ve şu anda yine moderasyon ekibinde çalışmalarıma devam ediyorum. Aynı zamanda operasyon tarafında da çalışıyorum.
Doktor takviminde, yani DocPlanner'da değerlerimizden kendine en yakın bulduğun hangisi ve neden?
Kendi işin gibi sahiplen. Bununla ilgili aslında çok güzel bir anekdot verebilirim. Başladığım zaman aslında junior bir pozisyonda başlamıştım ve benim için çok yeni bir dünyaydı. Ve aslında üniversite gibi öğrenebileceğim bir ortamda ve şunu fark ettim. Her ne kadar yeni şeyler öğrenirsem kendi işim gibi sahiplenebilirim ve bu şekilde ilerleyebilirim. O yüzden benim için aslında çok olumlu bir şeydi. Sıfırdan başlayıp aslında bu noktaya gelebilmek müthiş bir duygu.
Diğer değerlerimizi hatırlıyor musun?
Hatırladıklarım var. Keep it simple, keep it lean. Sonuçlara odaklan. İki tane daha var ama aklımda <laughs> değil şu an.
Neyse, okey. Peki yaptığın işi en fazla 3 kelimeyle açıklar mısın?
Dikkat, yasal, yorum.
Burada çalışmaktaki en büyük motivasyon kaynağın nedir?
Her şeyi istediğim zaman herkese sorarak öğrenebilmek.
Bir DocPlanner ülkesi olsan hangisi olurdu? Neden?
Zor bir soru. <laughs> Sanıyorum şu anda aslında bulunduğum Polonya'yı tercih ederdim. Neden? Bir şeylerin başlangıç noktasıydı diye düşünüyorum.
Ülkeyle bir bağı var mı? Yani kendini yakın hissediyor musun Polonya'ya?
Tabii ki 8 sene aslında o kariyer orada başladı.
Ofiste neyin serbest olmasını isterdin peki?
Çok serbestliğimiz var, bilmiyorum ki daha ekstra ne isteyebilirim. Vallahi ekstradan aklıma bir şey gelmiyor çünkü herkes kendi gibi olabiliyor burada. Ben de.
Yönetici ya da çalışanların hangi davranışları keyfini kaçırıyor?
Tamam, kestik.
Şirketimizi bir şarkıyla anlatsam bu ne olurdu?
Doktor derdime bir çare. <laughs> O olur da herhalde.
Neden bu peki?
Neden bu? DoktorTakvimi yok.
Bir filmle anlatsan ne olurdu?
Catch me if you can. Sıkıysa yakala.
Neden?
Pazar lideriyiz.
Bir de sitcom alalım.
Bence Friends.
O niçin?
Yani mükemmel bir arkadaş ortamı olduğu için burada. Sadece işle kalmıyor, burada arkadaşlarımız da devam ediyor.
Eğer hayali bir karakteri iş toplantısına getirebilseydin bu kim olurdu?
Dr. House.
Mesaiyi bir şarkıyla başlatacak olsan hangisini seçerdin?
Mor ve Ötesi daha mutlu olamam.
Peki yapıyor musun bunu?
Yapıyorum.
Çok iyi. Şimdi iki seçenek sunacağım sana. Sen de birini seçeceksin.
Tamam.
Çay mı kahve mi?
Kahve.
Remote mu hibrit mi?
Hibrit.
Erken kalkmak mı geç kalkmak mı?
Erken kalkmak.
Menemen soğanlı mı soğansız mı?
İkisi de
Aşk mı para mı?
<laughs> zor bir soru. Aşk.
Ofise gelirken parmak arası terlik mi sneaker mı?
Sneaker.
Mesaj mı telefonla aranmak mı?
Telefonla aranmak.
Filtre kahve mi Türk kahvesi mi?
Türk kahvesi.
Çalışırken müzik dinlemek mi sessizlik mi?
İkisi de.
Sabah ilk iş haberlere mi bakarsın maillerine mi?
Maillerimi.
Evde kahvaltı mı ofiste kahvaltı mı?
Ofiste kahvaltı.
Ozan, bir sabah çalıştığın departmanın yöneticisi olarak uyandın ve ofise gittin. İlk yapacağın değişiklik ne olurdu?
Ben zaten müdürüm.
<laughs> Tamam, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Seni zorladık birazcık ama çok güzel cevaplar verdin.
Evet, kızardım bayağı. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkürler.